Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hattat 240S 4x4 traktör almıştım. Bunu zamanla tecrübe ettim. Bu şekilde motor incelemesini nasıl kullanılacağı dair bilgiler vereceğim. Yani bilgilim dahilinde. Traktörü ilk aldığım zaman turbolu sanıyordum. Yani bu konuda hiç dikkat etmedim, bakmadım, incelemesini yapmamıştım. Sonra gelirken fark etmiştim turbo olmadığını. Neyse ki 255'lerde turbo varmış. Ondan sonra aldığım zamanki de video vardı. Bunda da frene bastığım zaman kok diye ses yapıyordu. Acayip bir ses vardı. Çok da yüksek sesi vardı. Bunu aldığım yere sorduğumda 80 saat görmesi gerektiğini söylediler. Ama video çektiğim zaman sürekli sesle takılıyorlardı. Aynı benim konuşma şeklim gibi. Benim konuşma şeklim de arızalı ama buna bir tedavi yöntemi yok. Olsaydı onu da yapardık değil mi? Neyse ki edindiğim tecrübelerden biri en baştaki çamurlu yolda denedim. Tekerlekleri çok dar olduğu için çamura taş yapışıp çamurluklara vuruyordu. Kanalımda çamur sıyırma aparatları yap dediler. Buralarda fazla çamur bulunmaz. Yani bunun için kaynak demir vs gerek duymadım. Ama normalde New Holland traktörleri normal traktörlerin arka tarafı ölçtüm. Bundan çok daha genişler. Hatta bunu genişletmemize rağmen New Holland'ın arka bundan yine daha çok geniş. Önler bile arkadan genişti. Ölçtüğüm zaman fark etmiştim. Ondan sonra bu jantların kollarından beri bunu büyüttüm buralardan beri. Jant çevriliyken zaten en geniş yerine takılmıştı. Yani daha fazla daralabilirdi, genişlemezdi. O yüzden jantı çevirmek zorunda kaldık. Hüseyin ağamızla birlikte jantları çevirdik. Şimdi gördüğünüz gibi teker sadece şu kadarcık 5 santim gibi dışarıya çıkıyor. 5 santim yoktur ya. Lastiklerin ebatları ise 380 85 R28 28 jant 380 oldukça geniş lastikleri. İşte bunlar da şambrel yok, dupleks olarak üretilmiş.
Jantlarda 6 kol var. Daha önceki New Holland tamirlerinde jantlarda 4 kol olduğunu fark ettim. Hattat ise Ferguson'dan kalma aynı şekilde 6 kol yapmış. Bu yüzden iyi bir şey yapmışlar. Önlerde ise 4 kol var. Lastikleri de gayet güzel boyda. Şaftı yana almışlar. Yani altı, eğer altına alsaydılar şaftı, arazilerde taşlara falan vurabilirdi. Bir anlamda bu traktör bahçe traktörü gibi kullanılır. Ama üzüm bağlarından bir arkadaş demişti. Bir de dar traktörler lazım demişti. Maalesef ki New Holland, Hattat gibi traktörlerin yeterlice dar olanı yok ama Kubota traktörlerde uygun boylar var. Her boy var yani. İsterseniz traktörü alıyorsunuz, isterseniz genişletiyorsunuz, isterseniz daraltıyorsunuz. Traktör üzüm bağları için Kubota'yı çok iyi derim. Yani bu motorları gıcık olsun diye demiyorum. İstiyorsalar diyorum. Kubota benim dükkanın hemen yanında İnşaat malzemeleri satan bir esnaf da var. Onu bizzat kullanıyorum. Bakımını yapıyorum. Traktör şu ana kadar hiçbir arıza vermedi. 5000 saatte ve hala orijinal antifriziyle çalışıyor. En ufak toz, en ufak kir dahi yok. Kubota'nın motoru ise Mitsubishi'dir. Neyse gelelim bu traktöre devam edelim. Daha önce Ferguson'larda filtreler iki tane cav şeklindeydi. Bunda ise ilk süzmeyi cav şeklinde süzüyor. Ardından motorlu pompa var. Kontağı açtığında zııı der. Yani pompalama yapar o şekilde. Özellikle bu motorlar, bu sistem motorlar şeylerde de Bekoloder, hidromeklerde var. Ferguson'ların eskilerinde var. Yenilerinde bilmiyorum. Yani Brezilya'ya ürettiriyorlarmış. Perkins motor Bekoloderlerden bildiğim için bunlar hiç yabancı gelmiyor. Sadece filtre boylarında ufak bir küçülme var. Filtre bu aynı. Bu ise az daha uzun oluyor. Bu da uzun oluyor. Geri yanda tek bir fark yok. Yağ koyma yeri, pompanın yeri dahi aynı. Bir de traktörle motorun kalacağı yerler, zorlu şartlar, çıkamayacağı yerler henüz burada yok. Yani kar yağmadı, çamur olmadı, yüke rast gelmedik, pulluk takmadık. Bu gibi sorunlar var ama en ağır rampada burada. Dün römork yüklü çıktım. 2 tona yakın odun vardı.
Burada diferansiyel kilidine bastım. Yukarıda hafif viraj var. Orayı da diferansiyel kilidini salmadan, hiçbir patinaj etmeden çıktı. Yani virajı döneceğiniz yöndeki lastik hafif hafif patinaj etmiş, hafif hafif. Neden? Dışarıdaki yol alıyor, içerideki döneceğinden biraz hafifçe patinaj yapıyor. Ama yolda kalmak gibi kalır gibi kesinlikle olmaz. Dümdüz çıktı. İşte diferansiyelin kilidin önemi de budur. Diferansiyel kilidi soruyorsanız yeri ise yeni traktörlerde elektronik oluyor. Düğmeli oluyorlar. Bunlarda ise 640 Fiat 480 Universal'lerde burada bulunuyor. Mekanik yani. Yeni traktörlerde birçok şey elektronik ve çok da parça var. Bunları en fulllerini tavsiye etmem. Yani ikinci elini tavsiye etmem. En fulllerinin sıfırına gücünüz yetmiyorsa ikinci elinden de uzak durun derim. Belli bir saat geçtikten sonra o traktörün sıfırını alamayanlar ikinci eliyle çok masraf yapacaktır. Bir traktör ne kadar fullse, ne kadar özellikliyse, ne kadar otomatikse ileride o kadar zaman masraf, o kadar sorun çıkaracaktır. Ben de bu yüzden basit bir traktör aldım. Basit bir. Daha önce hiç traktörüm yoktu. Bu da bana fazlasıyla yetiyor. İşimi görüyor. Hafta içi aldığım stresi traktörle atıyorum. Ulaşamadığımız, yıllardır gidemediğimiz yaylamıza gidiyorum. Onlar da videoları var değil mi? İşte traktör. Bundan hız denemesi de yapmıştım. Telefon GPRS'i yanlış gösteriyor galiba. 30'u göstermişti. Arkadaşlar bir de bunda kendi KM göstergesi var dediler. Hayır yok bunda. Belki üst modellerde vardır ama bunda yok. Bunda KM göstergesi olması için akslerde sensör olması gerekiyor. Neyse ki o da gerek yok bize. 30 yaparsın, bunu hızla anlarsın, fark edersin. Arkada lamba işte. Yeni traktörlerde yeni özelliklere geçildiği için traktörler ampulleri LED yapmaları gerekiyor. LED daha az yakar, daha az şarjlamasını daha az yorar ve de motor gücünü de daha az etkiler. Bu şekilde de yakıt tüketimin de tasarruf yapmış olur.
Başka bir şey de fren yağların ses yapıyor değil mi frenleri? Fren yağını değiştirdiğim andan itibaren ses kesti ve bir daha hiçbir zaman ses yapmadı. Yağı soruyorsanız Mobil 428 yağı kullandım. İki teneke yağı, iki teneke değil, kahve bidonlar var, mobil bidonları. İki tane doldurdum, ses gitti. İleride motor yağını da değiştireceğim. Önceden benim 3 tane sıfır aracım oldu. Onlar da arabaydı, traktör değildi. Onları dahi garantiyi hiçbir zaman vermedim. Yağlarını kendim değiştirdim. Bakımlarını kendim yaptım. Aracın garantide birinin 16.000 yazıyordu. 16.000'de bir değişmesi gerekiyor yazıyordu. Birinin 20.000'e yakın. Ben olmaz dedim. Hep 10.000'de yağı değiştirdim. Aracın biri Trekking, Fiat Doblo Trekking, biri Fiorino, biri de Opel Combo'ydu. Şu anda mevcut Opel Combo aracım var. İlk o sıfır aracım da Opel Combo'ydu. Hiçbir motor arızası, hiçbir farklı bir arıza, fabrika hatası vs hiçbir sorunla karşılaşmadım. Traktörde fren ayarları buralardan yapılabiliyor. Kolay ulaşabiliyorsunuz. Ferguson'da da bu şekildeydi. Şu kol ise tam sıktığınız zaman kolu hidroliği indirseniz dahi inmez. Yani sedyede bir şeyler varsa bu da çocuk kilidi anlamına gelir. Hassasiyet ayarı ise burada yavaş inme, yavaş kalkma. Yağ seviyesinde çubuktan kontrol edebiliyorsunuz. İşte hidrolik kollarını buralardan ayarlıyorsunuz. Hassasiyet vs. Onu da siz bilirsiniz zaten. 3 tane de hidrolik çıkarışı var. 4 tane. Aşağı yukarı 4 tane hidrolik çıkışı gayet kullanışlı. Devrilmesi için bariyer koymuşlar. Ama bunu daha öncelerde Ferguson'larda çıkarıyorlardı. Bunları çıkarılmasını asla tavsiye etmem. Can ve mal güvenliği için çok önemli bir şey. Daha neler var neler. İlk aldığımda vites cart cart ediyordu geçirirken. Yani bunu vitesleri geçirirken belli bir hızla gelmezseniz vites atmaya çalışırsanız cart cart eder. Bunda böyledir. Zamanla buna alıştım. Daha ses yapmıyor. Ama farklı kişilere direksiyon feysi verirseniz traktör çok zarar görür. Ömrü de çok kısalır.
İşte Hattat 240S araziye taktığımız zaman zorlanma, yani arka tekerler önü zorlamıyor, ön tekerler de arkayı zorlamıyor. Gayet uyumlu çalışıyorlar. Araziye takıldığı zaman da 4 fren yapabiliyor. Araziden çıkarttığınız zaman 2 teker fren yapıyor. <clears throat> Araziden çıkarttığınız zaman rampa aşağı giderken kaydırarak gidiyor. Yani arkadaki ağırlıklar yetmiyor. Bu yüzden bu şekilde kaydırarak gitmemesi için biz de araziye alıyoruz. Gayet güzel gidiyor. Bu şekilde daha güvenli. Ama diğer arazi gerekmeyen traktörlerde düğmeye basıyorsunuz. Arazilerden çıkarıyorsunuz. Frene bastığınız zaman yine 4x4'e bağlayıp fren yapıyor. Freni saldığınız zaman tekrar 2x'ye geçiyor. Bu sistemler çok sağlam mı bilmiyorum. İlerlerde sorun çıkarıyor mu bilmiyorum. Ama güzel bir sistem. Hatta da bu sistem kendi traktörlerinde var ama bu Ferguson'dan alma olduğu için bir fazla bir değişiklik yapmadıkları için 4 çeker sisteminde 4 teker frenleme var ama 2 çeker sisteminde 4 teker frenlemesi yok. Bu yüzden rampa aşağı giderken araziye takıp gidin. Aksi halde tekerleklere ek ağırlık takın. Ek ağırlık. Su koyulması filan iyi bulmuyorum. Hem pas yaratabilir hem dengesiz ağırlık yapacağından tehlikelidir. Ama tekerleklerin yanına ağırlık koyduğunuz zaman jantların dışına ağırlık veriyor ya, o da devrilmemesi için ekstra bir önlemdir. Ekstra bir kazanımdır. Neyse arkadaşlar, fazla uzattım. Bu video sonrası küçük bir offroad var. Yani 4x4 farkı. Eğer 2x 2 çarpı alsaydım, 4 çarpı almasaydım belki daha çok offroad videolarım olacak. Belki kalacaktım. Ama maalesef ki bu 4x4'te kalınmıyor. Güzel videolar oluyor. Çıkmayan traktörler hemen gençler atılıyor. Ben çıkarım. Ben şu motorun hakkında güzel yorumlar yapıyor. Neşelendiriyorlar. Bir de arkadaşlar traktörün egzoz sesi çok. Video yaparken, yani traktör çalışırken ses sıkıntı oluyor. Belki bu sesi Daha da azaltmak için bir şeyler yapabilirim ya da kanalda tavsiyeler olabilir. Hadi bakalım inşallah. Biz de kanalda duyduğuma hattat traktörü fabrikası kapanmış, kayyum atılmış diyorlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. İnşallah öyle bir şey yoktur. Daha da geliştirirler. Traktör fabrikaları kapanması asla doğru değildir. İşte <clears throat> artık fabrikada kapanmazsa fabrikadan belki güzel bir turbo alıp traktöre uygulayabiliriz. İnşallah bu da olur.
İşte 4x4 farkı budur. Gördüğünüz gibi şimdi traktörü yıkayacağım. Bayağı kirlenmiş. Bu yüzden buraya geldim. Fırça da hazır. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.